Everest Dağı'nda bir nokta var ki oraya giden çoğu insan ne yazık ki geri dönemiyor. Yıllarca birçok kişinin ölümüne sebep olan bu bölge ölüm bölgesi olarak da biliniyor. Bu yamaçta sayısız cesede bağlı rengarenk ceketler ve tırmanma ekipmanları bulunmakta. Cesetleri örten mavi, kırmızı, turuncu ve yeşil renkli ceketler uzaktan dahi görülebiliyor. Bunların yanında çöp torbaları, bidonlar, oksijen depoları gibi renkli çöpler de bulunuyor. Tüm bu ekipmanlar ve çöpler sebebiyle bölge gökkuşağı gibi rengarenk görünüyor ve bu yüzden Gökkuşağı Vadisi olarak adlandırılıyor. Düşük oksijen seviyesi, sert hava ve kuvvetli rüzgar esmesinin ölümlere sebep olduğu düşünülüyor. Ve ölüm bölgesindeki patika o kadar dar ki yalnızca tek sıra halinde yürünebiliyor. Yani birisi öldüğünde dağcılar bedeni kenara iterek yoluna devam etmek zorunda kalıyorlar. Eğer Everest Dağı'na tırmanmak istiyorsanız ne yazık ki bu noktadan geçmek mecburiyetindesiniz. Küçük Albert deneyi John Watson tarafından korkunun doğuştan mı yoksa sonradan öğrenilen bir duygu mu olduğunu öğrenmek için yapıldı. Bunun için yakındaki bir kreşten hasta bir bebek olan Albert'ı aldı ve sürekli farklı şekillerde bebeği korkutmaya başladı. Albert'ın annesine oğlunun deneyde kullanılması için para verilip verilmediği ise hala bir tartışma konusu. Albert'ın önüne tavşan gibi yumuşak, kabarık şeyler koyarken perdelerin ardında çanlara çekiçle vuruluyordu. Bebek daha sonra beyaz, kabarık şeylere karşı bir fobi geliştirdi ve deney Albert'ın annesinin bunu öğrenip onunla birlikte başka bir yere taşınması nedeniyle sona erdi. Bebeğin akrabalarının aktardığına göre Albert yürümeyi ve konuşmayı hiç öğrenemedi ve 6 yaşında hayatını kaybetti.
Raymond Robinson başına trajik bir elektrik kazası geldiğinde yalnızca 8 yaşlarında bir çocuktu. Bir kuş yuvasına ulaşmak için bir direğe tırmanan Raymond, tırmandığı direğin tramvaylar için elektrik ileten bir direk olduğundan ve 1200 ile 22.000 voltluk elektrik ilettiğinden habersizdi. Çok fazla akıma maruz kalan Raymond bu kazada hayatta kaldı ama ciddi şekilde yaralandı. Gözleri, burnu ve sağ kolu dahil olmak üzere duyularının çoğunu kaybetmişti. Vücudundaki şiddetli şekil bozukluğu nedeniyle gündüzleri dışarı çıkamıyordu. Ancak uzun gece yürüyüşlerine alışkanlık edinmişti. O esnada Pensilvanya'da bir tünelde insanlar yüzsüz, korkunç bir adam gördüklerini iddia ediyordu. Yeşil Adam adıyla anılmaya başlanan bu adam aslında büyük bir trajedi yaşamış Raymond'dan başkası değildi. Zamanla Raymond bir şehir efsanesine dönüştü ve yalnızca bir kaza yaşamasına rağmen tüneldeki yüzsüz adam olarak anılmaya devam etti. Neden Yeşil Adam dendiği bilinmese de iddialardan bir tanesi yaşadığı kazadan sonra derisinin etkilendiği ve soluk yeşil bir renk aldığı yönündeydi. Doktor Burry ölüm üzerine araştırmalar yapan bir bilim insanıydı. Bir gün giyotinle idam edilmek üzere hüküm giymiş mahkum Henry Lolly'den kafası kesildikten sonra gözlerini olabildiğince uzun süre kırpmasını istedi. Ve Henry kafası kesildikten sonra 30 saniye boyunca gözünü kırpmaya devam etti. Giyotinin icadından bu yana sanıldığı gibi hızlı ve acısız bir ölüm sağlayıp sağlamadığı tartışma konusuydu. Diğer bazı insanlık dışı infaz yöntemleri de var olduğundan giyotinin aslında acımasız bir infaz yöntemi olup olmadığına dair hiçbir zaman karar verilemedi. Çünkü esasında giyotin zaten daha insancıl bir infaz yöntemi olarak icat edilmişti. Ancak Henry'nin kafası kesildikten sonra tepki vermeye devam etmesi akıllarda büyük bir soru işareti oluşturdu. Giyotin infazlarının görgü tanıklarının ifadelerinden bazıları, kafa kesildikten sonra bilincin hala yerinde olduğu kısa bir an olabileceğini söylese de, hiçbir zaman gerçek bir bilimsel fikir birliğine asla varılamadı.
Psikolog Philip Zimbardo liderliğindeki bir grup araştırmacı tarafından 1971'de yapılan deneye 24 lisans öğrencisi gardiyan ya da mahkum rollerini oynamak üzere seçildi. Seçilen kişiler Stanford Psikoloji Binası'nın bodrum katındaki sahte hapishaneye yerleştirildiler. Psikolog Zimbardo, gardiyan rolü verilen kişilere şiddet başvurmak hariç yetkinin onlarda olduğunu göstermek için her şeyi yapabileceklerini ve mahkumları korkutmakta özgür olduklarını söyledi. Gardiyanlar gerçek birer gardiyan gibi giydirildi. Mahkumlar ise polisin de yardımıyla evlerinden soygun iddiasıyla tutuklanarak cezaevi simülasyonuna getirildi. İlk gün her şey normal seyrinde seyretti. Ancak ikinci gün işler karıştı. Rolünü fazla benimseyen gardiyanlar mahkumlara psikolojik işkence yapmaya başladılar. Mahkumların bir kısmı bunu kabullenirken bir kısmı da çıldırmaya başladı. 2 hafta sürmesi planlanan deneye yalnızca 6 gün devam edilebildi. Beklenenden kısa sürede bu deney, yetki verildiğinde normal insanların ne kadar çabuk zalimleşebileceğini göstermiş oldu. Gördüğünüz çiftlikte 6 kişi yaşamaktaydı. Anneanne ve dede, onların bir kızı, 7 ve 2 yaşlarında 2 torun ve bir hizmetçi. 31 Mart 1922 gecesinde hizmetçi hariç tüm aile fertleri ise korkunç bir şekilde katledildi. Olaydan birkaç gün önce çiftlikte şüpheli olaylar yaşanmıştı. Karda çiftliğe doğru gelen ayak izleri vardı ancak geri dönen ayak izleri görünmüyordu. Kimsenin satın almadığı bir gazete evde belirmiş ve anahtarlar ortalıktan kaybolmuştu. Çiftliğin hayaletli olduğunu düşünen hizmetçi ise cinayet gününden 6 ay önce işten ayrılmıştı. Hırsızlık için girildiği ve ev halkının bu yüzden katledildiği ihtimali üzerinde duran polis, evde yüklü miktarda para bulunca bu ihtimal ortadan kalkmış oldu. Soruşturma memurları da bu acımasız katili bulmak için elinden geleni yaptı. Ancak cinayetler bugüne kadar belirsizliğini korumaya devam ediyor. Cinayetler günümüzde hala Almanya tarihinin en korkunç ve şaşırtıcı suçlarından biri olarak anılıyor.
O dönemde bilinen birkaç doğum kontrol yöntemi vardı ve evlilik dışı bebek doğurmak kabul edilemezdi. Bu nedenle yeni doğan bebeklerini gizlice evlat edinilmesi için göndermek isteyen çok sayıda kadın vardı. Minnie Dean de bu işi yapıyordu ve oldukça fazla müşterisi oluyordu. Aynı anda 9-10 küçük çocuktan sorumlu olduğuna ve bunun için bir yığın para aldığını iddia edenler vardı. Minnie'nin bakımı altında birkaç çocuğun çeşitli hastalıklardan öldüğü iddia edildi. 1889'da 6 aylık bir bebek nöbet esnasında, 1891'de yine 6 haftalık bir bebek solunum problemlerinden ve sonuncusu ise boğularak ölmüştü. Ve Minnie cesedini bahçeye gömmüştü. Ancak gerçek hiç de böyle değildi. Bebeklerin hepsini bizzat kendisi öldürmüş ve cesetlerini de şapka kutularında saklamıştı. Bu nedenle Minnie'nin yargılandığı mahkemede görselde gördüğünüz şapka kutularına konmuş bebeklerin insanlara hatıra olarak dağıtıldığı söyleniyor. 1895'te evinde bulunan 3 cesedin ardından Minnie Dean işlediği suçlardan dolayı idam edilen ilk ve tek Yeni Zelanda vatandaşı olarak tarihe geçmiş oldu.